İstiyorum. Genç kardeşlerimiz ellerini vicdanlarına koysunlar. Geleceklerine pranga vurmaya çalışanlara fırsat vermesinler. Merhum Akif'in söylediği gibi, bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Bizim öyle bir Türk gençliğimiz var ki bu cennet vatanı kara ve karanlık plan yapanlara teslim etmez. Onların karşısına 2023'te milyonlarca gencimiz milli oylarıyla çelik gibi duracaktır inşallah.